Doğa, tarih, turizm. Muğla Marmaris'i anlatan en güzel üç kelime bence bunlar. DASK Tırı yollarda Muğla'nın Marmaris ilçesine konuşlandı. Tüm Marmarislileri tırımızı ziyarete bekliyoruz. Ege bölgesinde zorunlu deprem sigortalı konut oranı %57'lerde, Muğla'da ise bu oran %82. Muğla'nın önemli turizm merkezlerinden Marmaris'te 20 binden fazla DASK poliçesi var. Zorunlu deprem sigortası desem biliyor musunuz?
Evet. Tabii ki biliyorum. Benim evlerim de sigortalı yani.
Nedir, ne işe yarar?
Mecburen yani deprem bölgesindeyiz. Mutlaka yenileriz biz yani, her yıl yenileriz.
Harika.
Ev sahibi olanların bence yenilemesi gerekiyor. Kendini insan bir güvende hissediyor ne olursa olsun. Ama mal da önemli. Yani malını garantilemiş oluyorsun yani.
Duydunuz mu zorunlu deprem sigortasını, bilir misiniz?
Duydum, zaten mahalle muhtarıyım.
Hı hı.
Yani bununla ilgili biliyorum. Yani yeni satılan veya eski evlerin bir şekilde yasa gereği DASK yaptırması gereklidir yani. Bunda en büyük katkı vatandaşın rahatlığı, yani hayat güvencesinin olması. Yani bunu dile getiririm, yani herkesin bunu yaptırması gerekli yani.
Herkesin zorunlu deprem sigortası yaptırması gerektiğini düşünüyorum. Her şeye para harcıyoruz. En basitinden saçımızı yaptırmak için 3,5-4 milyar para veriyoruz. Şu anda 3,5 milyara yaptırdım saçımı. O güvenceyi almadıktan sonra da yaşanılanları gördük. Bence ona da mutlaka bir bütçe ayrılsın.
Zorunlu deprem sigortamızı yaptıralım, kendimizi güvenceye alalım.
DASK'la Kazan'da Marmaris'teyiz. Kiminle beraberiz? İsim soyisim.
İlknur Düz.
İlknur Hanımcığım, size hemen deprem çantasını hediye etmek istiyorum. Soruları seri ve hızlıca soruyorum, olur mu?
Tamam, hemen bekliyorum.
DASK'ın açılımını soracağım. DASK ne anlama geliyor? Şıkları sayıyorum. Doğal Afet Sigortalar Kurumu, Dünya Afet Sigorta Kurumu, C şıkkı Doğal Afet Sigortaları Kurumu.
A.
Şıkları hepsi sayayım, hata olmasın.
Peki.
Doğal Afetlerin Sigortaları Kurumu.
A ya da C. C olma ihtimali yüksek.
C'yi Doğal Afet Sigortaları Kurumu.
C. C.
C diyelim o zaman.
Evet.
Bakalım doğru mu? Ve doğru. İkinci soruya geçiyoruz hemen. İlknur Hanım, zorunlu deprem sigortası poliçesinin süresi ne kadardır? A 4 yıl, B 3 yıl, C 2 yıl, D 1 yıl.
Bir yıl.
Her yıl yenilenmesi gerekiyor.
Her yıl yenilenmesi gerekir.
Biliyor muydunuz bunu? Var mı zorunlu deprem sigortası?
Evet. Yapmak zorundayız zaten.
Yeniliyorsunuz her yıl.
Tabii.
Harikasınız. Bakalım doğru olduğuna emin olduğunuz cevap doğru mu?
Öyle diye düşünüyorum.
Ve bir yıl doğru. Final sorusu. Zorunlu deprem sigortası bir vergi midir İlknur Hanım?
Hayır.
A. Evet. B.
Hayır.
Hayır. Çok net bir şekilde söylediniz.
Hayır. Hayır.
Tamam bakalım. Zorunlu deprem sigortası bir vergi midir? Hayır dedi İlknur Hanım. Ve hayır cevabı doğru. İlknur Hanım'a deprem çantasını veriyoruz.
Aa, çok teşekkür ederim.
DASK'la kazandan Marmaris'te kazandırmaya devam edeceğiz inşallah. Kimle beraberiz?
Hasan Mat.
Hasan Mat. Hoş geldiniz yarışmamıza.
Hoş bulduk.
Marmaris'te misiniz Hasan Bey?
Gaziantep'liyim.
Gaziantep'lisiniz.
Evet.
Tatil için mi buradasınız?
Tatil için hem iş için.
Depremi yaşadınız mı Antep'te?
Ya mal olarak yaşamadık da tabii can kayıplarımız oldu yakınlarımızdan. Yani sonuçta yüzyılın felaketini yaşadık. Allah kimsenin başına vermesin.
Zorunlu deprem sigortası tecrübeniz var mı? Yaptırıyor musunuz?
Ha, yaptırdım. Evet.
Neden yaptırıyorsunuz?
Yani yıllardan beri yaptırıyorum DASK sigortasını.
Hı hı.
Her şeyin bir garantisi vardır ama insan canının bir garantisi yoktur. Kendi evimiz, kendi canımız sonuçta. Deprem sigortasını her sene dikkatle ve özenle yapıyorum yani.
Hızlıca soruları sorayım. Deprem çantasını hediye etmek istiyorum.
Olur.
Konutların deprem teminatı metrekare bedeli enflasyona göre güncelleniyor mu? Evet mi?
Evet.
Hayır mı? Güncelleniyor.
Güncelleniyorum.
Tamam. Hemen soralım bakalım. Cevap evet mi? Evet. İlk soru doğru. 1'de 1. Deprem anında doğru pozisyon hangisidir? A. Çök saklan bekle. B şıkkı çök kapan tutun. C şıkkı çök saklan koş. D şıkkı dur otur depremin bitmesini bekle.
Çök, kapan, tutun.
Çök kapan tutun.
Evet.
Biliyor muyduk? Ya da akla mı uygun geldi?
Yani evet uyguluyorduk.
Hı hı.
Başımıza da gelince daha iyi anladık.
Tamam. Çök kapan tutun cevabı bakalım doğru mu? Ve 2'de 2. Güzel gidiyoruz. Kahramanmaraş depremi kaç ilde etkili olup hasara yol açmıştır? Şıkları sayayım. A 13, B 12, C 11, D 10.
11. 11 ilimiz.
11 şehirde.
Evet.
Gaziantep'te bunlardan biriydi. Bakalım cevabımız doğru mu? C şıkkı 11 mi? 11 cevabı Hasan Bey'e deprem çantamızı kazandırdı.
Teşekkür ederim.
Şöyle size takdim edeyim. Hiç kullanmakta nasip olmasın.
Amin. Cümlemize. Teşekkür ederim.
Evlerden de eksik olmasın. Teşekkür ederim katıldığınız için.
Teşekkür ederim. Allah kimsenin başına vermesin.